Hay YouTube, hoş geldiniz hepiniz çok sevgili arkadaşlar. Umuyorum iyisindir efendim. Haliniz, aklınız, keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben iyiyim, çok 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 daha iyi olmaya çalışıyorum efendim. Hatırlarsanız en son West Dickens'ın götünü kurtarmıştık. Ee, İrlandalı bize mer mermi için başta bir gaz katmış, sonradan geri mermileri bulmuştuk falan filan. Kaldığımız yerden devam, devam edeceğiz. Ee, şimdiden videonun başında söyleyeyim. Videoya like atarsanız, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben zamanlayıcımı başlattım. Oyunun sonlarına mı geliyoruz yoksa oyunun ortalarında mıyız? Çok emin olmamakla beraber. At ne?
Mister West Dickens!
Bay West Dickens.
Ah, Mister Marston. How wonderful to see you, sir.
Seni görmek pek de müthiş değil ama.
How wonderful.
Are we ready then?
Uh, yes, sir. Uh, nearly, sir. Barely nearly, sir.
Ya yalan bari konuşma ya.
I just need some cash to get some extra hardware fitted to my <laughs> old Trojan horse here.
You, you what?
Uh, never mind, sir. I can only presume that you have not enjoyed the benefits of a classical education, so I will not take umbrage if some of my allusions sail over your head, sir.
I won't pretend to understand you, but I will endeavor to make you understand me. Either we do this right now, or I put a bullet in you and get on with my day.
<laughs>
Please, I knew you were a violent man, Mister Marston, but I did not think you were a stupid one.
Evet. Sensin lan aptal.
We need money to outfit my carriage, to turn a simple tradesman's vehicle into something more subterfuge. <laughs> And I'm about to tell you how we are going to gain said cash.
Senin kend, kend, kendinin paraya ihtiyacı var gibi bir tık.
Now, I know that you ride very well. So come, sir, to Rathskeller Fork. <laughs> Let's go, my dear boy. I'll show you the way.
Bu ne yaşıyor ya bu? Delireceğim ya. Vallahi billahi. Ne yaşıyor amına koyayım ya. Sikerim, hiç bekleyemem bunu. Anam ne güzel sekiyorsun lan sen. Manyak, yolun ortasından gitme, bu West Dickens seni ezer ha, haberin olsun.
Let's go.
West Dickens'a dikkat et. Seni ezer atar, köpeğe acımam, sana mı acıyacak?
Come on.
Yine bir at yarışı. Delireceğim.
Yeah.
Geldik gibi bir tık. Yoksa yaklaştık mı? O gelir ya o.
Yeah.
Onu hiç, onu hiç bekleyemeyeceğim şimdi. Yo, oğlum a- a- acaba şey var mıydı lan? Sohbet muhabbet var mıydı lan arada?
Slow down.
Normal at yarışı mı bu? Ha, bu arabasız at yarışı. Ha tamam. Düldül. Güven, güveniyorum sana oğlum.
Gentlemen, this will be a fair race. No shooting, stabbing, cliff pushing, rock throwing, cactus grinding, neck lassoing, setting fires, or other acts that causes a rider to unfairly lose his weight or bleed heavily or black out.
Uçurumdan itmek, taş atmak, kaktüse sürtmek, boyuna kement dolamak, yangın çıkarmak. Hmm. Ne olabilir hareketler yasaktır. Tamam.
Get yourselves ready.
Set.
La at korktu. Gel lan buraya. Oğlum at korktu ya. E ben geride başladım. Ya sizin ağzınıza sıçayım. Gelin la buraya. Kötü olanları. Bir de diyorlar ki adil bir yarış olacak. At korktu. Sana come on. Çıkar mısın önümden? Sağ ol. Biraz stamina. Biraz stamina'ya ihtiyacım var. Okey. Biraz yavaşlayabilirim. Çab- çabuk geliyor bunlar da. Come on. Come on düldül. Yetişmesinler düldül. Aman diyeyim oğlum. Farkı açtık gibi. Lan oğlum bu nasıl bir geliş lan? Çabuk kapattılar farkı. Atım. Atım dikkat et atım. Tın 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 tın. Şarkı baya baya güzel. İnşallah telif yemem ama. Atım hadi atım. Biz seninle daha uzun mesafelerde at, at sürmüştük. Seninle beraber. Ya bu yavşak beni beni oyalıyor. Ben biliyorum da. Gene de yapıyoruz işte görevlerini. Ben de anlamadım. Niye niye yaptığımıza dair. Oğlum buradan nereden gideceğiz? Ha buradan. Oğlum köpek gibi geliyor şerefsizler. Köpek gibi geliyorlar hem de. Oğlum git lan. Gelmeyin oğlum, bu nasıl geliş? Oha. Atın staminası bitecek. Hadi artık bitsin şu yarış. Atın staminası bitecek ya. Oğlum hadi lan. Ya Astra. Checkpoint aşağıda. Köpek gibi geliyorlar var ya hem de. Oo. Hadi oğlum buranın bitişi nerede ya? Hadi kardeş la. Bayağıdır at sürüyoruz. Fark biraz var da çok fazla da yok yani. Atın staminası da az kaldı üstelik. At yoruluyor. Bekle düldülüm. Bekle düldülüm. Geldik sayılır. Son, son iki checkpoint.
Hadi bakayım. Bitti. Of.
He came, he saw, he conquered.
Şerefsiz.
<laughs> What a fantastic spectacle, John. Let's take a moment to bask in the glory of our victory.
Have we got enough money now?
Yeah, all right, all right, all right. Uh, yes, once Seth and Irish have furnished their side of the bargain, I think we should be ready.
Hmm.
Quite a team we've assembled, don't you think?
Yok hayır. Sağ ol. Teşekkürler.
Bunko, a grave robber, and a drunk.
<laughs> Mezar soyucusu Ayaş.
How could things possibly go wrong?
<laughs> Nasıl ters gidebilir ki? <laughs> Doğru, ne, ne olabilir ki daha diyor yani. Ha, haklı adam üstelik. Ya bu herif bizi dol dolandırdı, kaç, ka kaçtı gibi geliyor bana da. Atım gel la buraya düldülüm. Artık atmalı oyunlarına yok, sağ ol. Şimdi ee, kimin görevi bu? Şerif Johnson. Ha, tamam, Şerif, Şerif Johnson'ın görevi açıldı.
Yeah.
Hadi bir de oraya gidelim. Adam niye önüme atlıyor ya? Bu G T A dörtte de oluyordu bunlar. Burada bir yer almama gerek yok. Şehir, şehir içlerinde aldım zaten birkaç yer. Gerek yok yani. Burada da almaya bence. E, yarış esnasında stamina bitiyordu. Burada nasıl bitmiyor bu stamina? Ben anlamadım ki. Vay aman. Demek ki o, yar o yarışa özel oluyor oluyor demek ki o tür şeyler. Keşke şey olsaydı ya. Fast travel. Burayla çok uğraşmasaydık. Var var mı ki lan acaba? Buranın yakınında benim bir evim var mı? Bir dakika. Reis. MacFarlane'in çiftliği. Kiralanabilir mülk. Yok. Ev. Eve fast travel atabiliyor muyum? Yok. Diyor ki paşa paşa süreceksin diyor reis. Paşa paşa gideceksin diyor yani oraya kadar. Çok çok uzun ya. Ben de o- ben de işte bunu sevmedim bu oyunda. Neyse. Bu arada Red Dead Redemption'dan sonraki serimiz Hitman Absolution. Ondan sonra da bir aksilik çıkmazsa Mad, Mad Max oynayacağım. İkisi de biraz eski seriler ama benim hiç oynamadığım seriler.
Load up now.
He ablacığım buyur.
You stop right there.
Amına koduklarım sizi. Oğlum nasıl öldüm? Abi vur vurmuştum. Delireceğim ya. Vallahi vallahi delireceğim. Nereden başlattı bu beni? Kadın da dolandır. Şerefsiz kadın.
Oğlum hadi hadi yükle lan. Sık, sıkmıştım ben ona ya. Of of. Oha ama ya. Ama oha ya.
¿Cómo está?
Sizin yüzünüzden ne geldiyse geldi lan başıma.
Now, miss.
Şerefsizler. Bir şey yapmadım lan. Bar kavgası başlattım yanlışlıkla. <laughs> Vallahi isteyerek yapmadım ablacığım. Vallahi isteyerek yapmadım.
Stinking whore. Super. I'm gonna cut you a new hole.
What the hell?
Damn it all. You think I'm a joke? Go on then.
Çıkabilir miyim bir şuradan? Amına kodum, bırak lan. Bırak lan kadını. Şerefsiz.
What have you got for me?
Kadın da öldü. Yıl, yılan yağı mı? Yılan yağıyla ne işin var lan senin?
Forgive me, madam.
Abla seni biraz mın mıncıkladım ama. Neyse. Ee, gene uzaktayız. <laughs> Lan delireceğim ya. Vallahi billahi. Pusu kurdu şerefsizler bana. Atım nereye gidiyorsun atım?
Let's go.
Yürü ya gidek atım ya. Baş, başımıza gelen rezilliğe bak ya. Biraz namım düş düşmüş olabilir. <laughs> Kovboyluktan şey rez, rezilliğe al. Lan oğlum yanlış yöne git. Neyse ya. Biraz sür gidek buradan gidelim. Aynı yerde aynı şerefsizler bekliyor mu ki acaba? <laughs> Gidip onları vursam bu sefer. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Rez, rezillik yemin ederim ya. Ya ben ne bileyim oğlum, ben hakikaten <laughs> yar, yardıma ihtiyacı var sandım. İşte arkadaşlar bu bir hay hay hayat dersidir. Öyle her söylenene in, inanmayacağınız. Öyle her yar yardım isteyene koş koşmayacağınız. İn, ince eleyip sık sık dokuyacağınız. Bu da benden size <laughs> tavsiye. Başınıza bunlar bunlar gelir ondan sonra. İşte öyle büyük öyle işte büyük büyük memeler görüp yardım etmeye kalkarsanız bundan sonra başınıza bunlar gelir. Ya. Ulan ya. Delirdim, fıttırdım yeminle ya. Aha, Mer Mercer Hisarı burası. Ben oğlum ben, ben buraya kendim kendim girer temizler çıkarım ki şu anda. Ne gerek var yani, yani şu anda o makine tüfeği falan gerek yok. Bir yere siper alacağımı bileyim, ben kendim tek başıma temizler çıkarım orayı. Sıkıntı olmaz yani. Şerif Johnson ne, ne yapıyor la burada bu?
Aa, aa, Mercer Hisarı'na giriyoruz. Mer, Mercer neyse işte oraya oraya gireceğiz, anladım. Burası baya baya büyükmüş lan bu arada. Hadi bakalım.
John? Marshal?
Şerif.
Gentlemen! <clears throat>
<laughs> Dur dur dürbüne falan bakıyor amına
Uh-huh. Uh-huh. It's time. We must go.
diyorsun.
Why? What's happening?
Seth has managed to get himself inside. <laughs> But we can't leave it too long, or they will soon realize how very curious he is and remove him from the premises.
Ne yapıyorsun oğlum sen, ruh hastası mısın? Diyorsun.
Or slit his throat and watch him bleed to death. But for a minute, he will delight and amuse them. That's when he'll get us inside.
Hadi bakalım.
Okay.
Marshals of the law, when the shooting starts, take that as your cue to start awarding each other medals.
Huh?
I mean, take that as a cue to get inside and clean up the mess.
Oh. <laughs> All I care about is Williamson. It is vital we stop him.
Agreed.
Doğru.
That man is a stone cold killer.
Doğru.
Williamson's a proud fool.
Gururlu bir salak.
The question is which will win out between his pride and his instinct for survival.
Hadi girelim. Let's go. Oh. Bunu saklayacağım mı?
Ensconce yourself in the back of my wagon, John, so that we can make our grand entrance.
Bunu ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Kapattın kapıyı da birader.
Come on! Let's go!
Eyvallah.
All right, good. Now just stay put till I tell you otherwise.
Tamam.
That scoundrel Seth had better not let us down.
He.
Once we're inside and I've lulled our adversaries into a false sense of security with some beguiling sales patter, I will give you the signal.
Konuşmanın alıcı satış konuşması yanlış bir güven duygusu verdikten sonra bana işaret.
What signal?
The moment you hear a sharp rap on the side of the wagon, rise like the phoenix and start shooting like you've never shot before.
Yüksek bir tıkırtı duyduğunu diyorsun.
This is it, my dear boy. The moment of truth. Me and you, John.
Hadi bakalım.
One last time into the breach. This is going to have to be the performance of my life.
Hadi bakalım.
I hope my nerves don't get the better of me.
Umarım sinirlerime yenik, yenik düşmem.
I'll be honest with you, John, I'm a little jittery. John? John?
It reeks of miracles back here.
Gerizekalı. Burası mu mu- mucize kokuyor.
Thank God. Now I'll be ready with that machine gun, my dear boy.
O makinalı tüfeği kullanmaya hazır ol sevgili
I'll be a sitting duck in there.
Ya hadi hayırlısı. Seni seni bir tık orada yerler gibime geliyor benim ama.
Selamun aleyküm beyler.
Come on in, come on in. Welcome to my humble abode.
Manyak herif. Kuçi, kuçi diyor ya, kuçi. Ulan ya. Selamun aleyküm beyler.
Greetings, my good men. <laughs> What would you say if I said immortality was at hand? What would you say if I told you I could teach you to fly? <laughs> What would you say if I told you I could turn a man into a beautiful woman?
Diyorsun.
<laughs> Impossible, yes, once, but no more. Gentlemen, I bring you wisdom from the East. I have here in this wagon some of the finest goods, the best medicines, and the newest inventions available for you and your families.
Bu şimdi tıkırtı yapıp top topuklayacak değil mi?
Exotic trinkets from the far reaches of the earth, elixirs that give vigor and strength. <laughs> And uh, for you men of physical skill and athletic physique, uh, this miraculous elixir can keep the muscles supple and relax the cords.
Hı. Allah Allah.
It loosens the joints and gives a feeling of vigor and freshness to the whole system.
Ay yere tükürüp duruyor şerefsizler.
Why, some men have reported to me that after drinking it for one month, they can chew through steel. <laughs>
Topuk. Selamun aleyküm. Bak hemen saklandı <laughs> şerefsiz.
Break them down, Marston.
Of. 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 Neler neler. Of. Oğlum hani lan? Sen daha var adam.
Damn thing, will ya?
Good God! I see one.
Hani nerede?
Christ alive! Look, there's one of them.
Hadi kardeş. Hadi artistik yapıyordunuz. Seni öldürmekten büyük zevk alacağım falan diye. Hadi gel. Yavşak nereye kaçıyorsun? Buna kodum domuzları.
Fucking dang pig, them cock-sucking son bitches escaped the other side of the fort.
<laughs> Hisarın diğer tarafına kaçtı.
All right, let's go.
Come on, let's go!
Let's fucking go guys. Gelin bakalım.
My God.
I think my work here is done. Godspeed, gentlemen. I bid you.
Şerefsiz.
Follow me!
For the love of You know how this is gonna end!
Bir dakika canım. Oğlum oraya değil. Ha şuraya.
Look out, boy! Stay with me! Give us some cover, boy!
Son piç nerede o? Onun da ağzına sıçtım.
Doesn't look like they're giving up anytime soon.
E ederler ederler.
Sen neredesin lan? Oğlum atla aşağı. Bir şey olmaz. Bir ufak canımız gitti. Ner nerede ki o, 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 o ibne, göremiyorum ben. Aa öldü lan o da. Hadi bakalım.
That's the last of them. We still can't find Williamson anywhere.
Hey, it's the snake oil guy!
Gentlemen, let me in, for goodness sake!
Hı.
That fool must be hiding.
Men, it is time to start tearing this place apart and find out where he's cowering!
A sense of urgency here, please!
Biraz aciliyet kısıktı.
Open the gate! It's the snake oil guy!
Get the goddamn gate open and lock it behind him!
Yılan yağcı adam geldi. <laughs> Kaçtı oğlum eleman.
Oh, we've got company, gentlemen. These scoundrels have got reinforcements riding this way.
Oh, my good Lord above! There must be a hundred of them!
Oha. Lan makinalı tüfek dışarıda kaldı. Tüfeği ver.
Let's finish up!
Oğlum tüfeği ver lan. Az siktir. Tüfek yok tüfek. Aha va va. Oo tamam. Amına kodumun. Bunu da patlat. Bu hassasiyet neden bir tık fazla, fazla gelmeye başladı bana şu an? Aha adamların da var lan makinalı tüfeği. Oğlum sen nasıl ölmedin ya? Hadi gel. Reis eceline geliyorsun ha. Şu makinalı tüfek önümü kapattı ya. Göremiyorum hiçbir şey. Salak onda at ezdi. Hadi oğlum gelin lan. Tamam o da öldü. Hadi ortağım kurşun ya dur şunlara diyor ya. O da ölmüş.
Bill ain't here. We looked everywhere.
Bir burada yok. Hadi be.
Darn, I've missed it.
Marshal, Mister Marston, we got a live one. He says, Bill's already run off to Mexico yesterday morning.
Bak la.
You'll never get him.
Javier Escuela.
Ne diyorsun ya?
He's gone to see Javier Escuela. That should make things interesting. Where in Mexico?
Me- Meksika'ya mı gidiyoruz?
Where in Mexico, you little shit?
Hadi. Seni küçük bok.
Someplace near Chuparosa, I think he said. That's bandit country.
O, orası ayrı. Tutar kesin.
Chupa feckin' Rosa! Well, I'll take you there, John. Uh, I'm real popular down there. You just meet me at the ferry.
Yok ya.
I've got lots of friends down south.
I'll see you at the ferry, Irish.
I'll just get me things.
I'm sorry about this, John. I guess you'll be heading to Mexico.
Ya ne yazık ki.
So it would seem. How is it down there?
Wonderful. A sweet, peace-loving people with a love of social justice.
<laughs> Manyak mısın oğlum? Meksika'dan bahsediyorsun.
May you always find coin in your pocket.
Her zaman boz, bozuk para bulman dileğiyle.
It's been a pleasure spending time with you, boy.
You too, Mister West Dickens.
Sağ ol canım.
Marshal?
All right, boys, that's enough.
Hadi görüşürüz reis. Lan ya delireceğim. Çok diyor bar, barış severler diyor. Manyak herif. Ben Meksika'da ne yapacağım? Onu anlamadım ki anasını satayım. Neyse Mer Mercer Hisarı'nı temizledik. Oyun daha bit bitmiyormuş arkadaşlar. Ben, ben oyun bitiyor zannediyordum. Daha Meksika'ya gidiyormuşuz oyunda. Saçma bir şekilde. Kaç kaç dakikamız kaldı abi? yedi dakikamız kaldı. Gide, gidebilir miyiz yedi dakika içinde? Dur lan ben şunları bir lootlayayım yedi dakika içinde ya.
To the victor, the spoils.
Tabi tabi. Bayağı bir kişi var loot, lootlanacak. Ben bayağı bir kişi öldürdüm ya. Bunların hepsini sabaha kadar lootlayabilirim galiba. Neyse bu yedi dakika boyunca bunları loot, lootlarız. Bir dahaki bölümde herhalde İrlanda ile Me- Me- Meksika'ya gideceğiz. Tam anlamadım ama. Ne oluyor, biz niye Me- Meksika'ya gidiyoruz amına? Ben anlamadım ki. Oyunda bu böyle bir mevzu var var mıydı? Sonra bayağı il- ilgi çekici olmaya başladı bu arada. En azından benim ilgimi çekiyor tabii. Sizi, sizi bilmem de. Şu tarafta birisi var gibiydi sanki. Lootlanacak, evet. Kaçak içki falan buldum adamdan. Okey, üç yüz kırk bir. Üf, paraya bak. Bunların silah, silahlarını falan alayım. Şu tarafta sanki birileri var gibiydi. Loot, lootlanacak ama. E, evet abi. Tamam. Başka? Başka var mı? Başka yok anladığım kadarıyla.
O zaman şeye doğru gidelim. Bu İrlanda'nın şeyinin olduğu yere, görevinin olduğu yere. Orada videoyu bitiririm gibi geliyor bana. Dur. Yanlışlıkla silahı çıkarttım. Şimdi. Taba bas geri kapat ya şunu. İşte oraya oraya doğru gidelim. Oranın üstünde beş dakika olur zaten gibi geliyor bana. Oranın önünde videoyu bitirir. Yeni videoya da orada başlarız. Devam ederiz kaldığımız yerden. Vallahi arkadaşlar göre o story güzel güzel ilerliyor. Ben bayağı <laughs> keyif alıyorum oyundan yani. Eğlenceli bir oyun. Sesim inşallah tek tekrardan kısılmaz. Sesimin tekrardan kısılmamasını temenni ediyorum Yaradan'dan.
Slow down.
İnşallah ki. İşte öyle yani.
Yeah.
Umuyorum bir sıkıntı yaşamayız. Bunlar şeylerin atları değil mi lan? Gelen adamlar. Gerçi onların üstünde eğer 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 vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yeah.
Thought that ain't.
This ain't nice. No, it's all right.
Reis önemli değil, ne demek.
Don't mention it.
Giderken ay- ayaküstü bir yardım dokunsun.
Come on.
Ulan ya ne saçma bir an yaşadım o. <laughs> Diyor ki Me- Me- Meksika diyor çok diyor barışsever bir yer diyor. Huzurlu bir yer diyor. Çok diyor bar barışçılar diyor anasını satayım. Neyse. Burası Amerika'ydı galiba. Şimdi Mek- Meksika'ya gidiyoruz. Mek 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 Meksiko City'ye. Bakalım başımıza ne gelecek orada. Fe- feribotla gideceğiz değil mi oraya? Şeyin adamın feribotuyla. İrlandalı'nın bakalım. Bir dahaki bölümde
Come on.
bilmiyorum böyle, böyle bir story genişlemesi var var mıydı oyunda? Buraya kadar gidiyor muydu yani story? Ben ben de oyunu ilk, ilk defa oynuyorum ya arkadaşlar. Sizinle beraber. Sizinle beraber birlikte oynuyoruz yani. Silah elimde kalmış ya, bir şeyle koşuyorum, silahla koşuyorum. Hadi bakalım.
Ha, Mexico City demişken şeye başlayacaktım ben. Nar- Narcos Me- Meksiko'ya başladım. Bir iki üç bölüm falan izledim.
Whoa there.
Aa, adam gene baka girmiş. At, atla. <laughs> Bu oyunda bunlar gal gal galiba oluyor. Sen niye bekliyorsun lan burada manyak? Az önceki adamın şeyi herhalde bu silüeti. Neyse. Bunlar olabiliyor bu oyunda. Sıkıntı yok.
Come on.
Ben burayı uz- uzatmam birader.
Let's go.
Haberin olsun.
Let's go.
Evet. Sevgili arkadaşlar. Kaç dakikamız kalmış? Bir dakika elli yedi saniye. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere diyorum. Bakalım başımıza neler neler gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet siz, bay bay diyorum ve videomu burada kapatıyorum efendim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz, bay bay.